Zamanda.
Nokta vardı. Arka taraftan sızmaya çalıştık.
Nasıl bir yer lan bura? Kanka şu gördüğün büyük çatıya atlayalım. Önündekine. Kimse gelmedi Ramço. Ne alaka?
İki kişi geldi sadece.
He?
Sadece iki kişi geldi diyor.
Ne tarafa geldi onlar ben görmedim.
Sol taraftan senin.
Şu tarafa doğru mu sol dediğin?
Evet.
Değişik bir yer lan bura.
Kaskım yok. Rahat bakamıyorum ya.
Benim yeleğim de yok, kaskım da yok. Ben o adamları hiç görmedim bu arada.
Oha. Bizi atıyorlar ha.
Gittim kanka, içeride dur. Oğlum şeyden atıyor lan. Gördün mü nereden attığını? Teleferikten atıyor çakal. <laughs> Bomba bomba bomba.
Üstümüzde Ramço. Dikkat et üstüne. Üstüne dikkat et.
Öldü benim baydım.
Tam bu tarafa doğru koşuyordu. Yine üstümüzde. Buradan nereden görebiliyor ki acaba bu? Bizim burayı.
Sağ tarafta merdiven.
Yo, oraya çıkılmaz ya. Kanka buranın yapısını da bilmiyoruz ki şöyle yapayım diyeyim. Bence geri dönelim öbür tarafa doğru. Oradan dışarıdan bakalım. Bak ha, tam üstümüzde şu an. Yo, geri koş. Ulan benden iki tane yedi. Kanka ne yapıyorsun kanka? Ya şuradan çıkış yok mu ya? Üst tarafa.
SLR'la benden iki tane yedi ya.
Benden de yedi ya. Çakal. Görmüyorum üstte. Lan ne uğraştırdı be. Benim tarafta yok üstte. Yer değiştirdi büyük ihtimal. Kanka gelsene inelim arka tarafa Ramço. Bırak bir tane adamla uğraşmayalım diyecektim. Şuradan çıktı. Üstümüze gelebiliyor ya, dikkat et.
Hadi bakalım bir Kobe. Üstümüze koşuyor galiba gene çakal. Aynen üstümüzde şu an. Tam üstümüzde.
Şuradan bakıyor ha.
Aha. Bomba çekti. Oğlum mermim kalmadı lan benim. Daha, bu silahta. Üstümde tam.
Kanka koşsana bana doğru ya. Koş koş. Koşsun orada. Geliyor mu senden?
Hayır hayır. Yani duymadım. Sana koşuyor, sana koşuyor, sana koşuyor. Bekle bekle, bitirme bitirme bitirme. Hey bro. Hey. Self revive herhalde. Hey. What are you doing lan? Şerefsiz seni. Ne uğraştırdı ya. Ne silah Ramço? İkinci silah ne? Silah mı?
SKS. SS'ler aynen.
Oraya çıktık zaten ya. Yürü lootlayalım şuraları. Adam akıllı.
Tamam.
Bunlar o taraftan geldi zaten. Biz bu tarafı lootlayalım.
Anladım zaten koşacağını kanka. Hep öyle yapıyordu ya. Ne tarafa koşarsak o da o tarafa koşuyor. Çıkartmıyordu yukarı.
Ya ben ona hasar verdim yukarıda. Mecbur o tarafa koştu bu sefer Kamil. Sağa doğru. Çaresiz koştu biraz yani, onu anladım.
Buranın lootu çok iyiymiş yani.
Benimkisi şu an biraz tıraş.
O değil de bu son vurduğumuz niye ölmedi ya? Kaldırma var mıydı onda? Aldın mı sen?
Yok da arkadaşı geri dönme alanındadır belki, ondan olabilir.
VİKENDİ'DE var mı ya geri dönme?
Var ya. Kanka geçen sen gittin ya oğlum geri dönmeye.
Hatırlamıyorum ki vallahi VİKENDİ miydi o?
Kendiydi ya. Castle'da öldüğünde. Gittin de hemen öldün ya. Yapma şunu bana ya. Abi nasıl oluyor ya? Hemen nasıl takla atıyor?
Koşalım alana doğru ya.
Lan dümdüz yerde. Bu arabadan benim şansım gülmüyor ya. Hep de bu arabayı alınca oluyor.
İşte iki araç yapmanın faydası aslında biliyor musun?
Oğlum tam yerinde bitiriyor lan oyunu.
Ama sen girebilecek misin işte?
Ben yetişirim. Bir tane kit bırak olmadı, bir işaret koy. Diyeceğim de sen zaten girmişsin. Gene sen bir işaret koyup kit bıraksana.
Bir tane kitim var, onu bırakacağım şimdi sana.
Tam önümde çatışmalar var. Onun için karışmıyorum kanka.
Karışma. Kiti bıraktın mı?
Bıraktım bıraktım işaretli.
Kiti alırsam hayatta kalabilirim. Sıkan sen değildin değil mi?
Hayır hayır. Tam önümde de bilerek sıkmıyorum onu.
Az kaldı ya, kurtaracağım. Soldaki yakın gibi ha.
Biliyorum.
Bir enerjimi fullemem lazım. Geldim. Smoke'ta mıydı?
Hayır. Ya.
Abi nasıl gitmiyor bu mermi? Kanka sürünmem lazım. Smoke açsana önüne. Bana doğru değil kanka, safe'e ya. Kendine doğru smoke aç. Abi, iki tane smoke yedim boşuna. Helal kanka. Oynadım bu oyunu ha. Koşsana. Ya benim bugün mermilerim adama gitmiyor abi, ben onu anladım. Olmuyor. <laughs> Kit almam lazım benim.
Alamayız kanka burada. Mermi kit yok.
Yakında değiller mi? Ben alırım lan girip. Bekle şimdi alacağım ben. Allah seni kahretmesin. Bir tane mi kitim vardı? <laughs> Allah. Kanka go. Yapacak bir şey yok. Drop var önümüzde. Ha bak bunlardan çıkabilir belki kit mit. Bak buna.
Dikkat et ha.
Bak tamam, bakıyorum gözüm sağda solda da.
M4 kıçı var, istiyor musun?
Ha, yok. Ha, olur olur olur. P90 mı alsam ya, son kalmış ya.
Al kanka bence ya.
Ne alayım? Ramço. Seni kırmayayım.
P90 lazım değil mi M4 kıçı?
Hayır değil. P90'a hiçbir şey lazım değil kanka. Tek başına silah.
Ya şu arkamız yoksa var ya, şu tepecik çok güzel ya.
Kanka burada 3 seviye kask var Ramço.
Var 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 bende var var.
İyi. 2 tane kit buldum lootlardan. Tamam 3 tane kitim oldu. Atacağım sana bir tane. Vallahi arkamızda adam göremiyorum. Nasıl? P90.
Çok iyi.
Yılan. KNT susturucu bıraktım istiyorsun. Ben sevmemeye başladım nedense.
Yok ya.
Bak adam giriyor şuraya. Arkasından girdi bir tane.
Bakıyor bakıyor bize bakıyor. Tam şurada.
Kanka 210 tarafı AVM var ha. Aynen şuradan koşuyorlar. Bakacak. Ay. Baktığına pişman ettim kanka onu. Markımda. Konteynerin arkasındaydı kanka. Bir tane sıkan var susturucuyla da göremiyorum onu ya. Nereden sıkıyor acaba o susturucuyla?
Oo.
AVM'liye bir çakmışım ama. Susturucu şurada kanka. Body yedi. Markım.
Tamam.
Koşuyor sola. Şunun arkasına koştu. Lan çakal kurtardı ya. Bacağından vurdum onu ilk mermiyle. Solumuza bakalım arada. Bak tren istasyonunda da oyun mu biter be?
Bence alanı bize verecek ya.
İnşallah inşallah. Verirse var ya çok güzel yerimiz. Vermezse de bir şekilde önümüzdekine ineriz ya bence.
Kanka şuradan sıkıyor abim ha. Kulübeden sıkıyor, haberin olsun. O taktı buraya ya. Yedi ya bir tane şimdi. Vadili. İçindeydi. Azıcık bana versene 7.62 3-4 tane be. Gerçi 16 tane varmış da. Bir tane. Herkes bir evin içinde işte. Sesini duyacağım mı?
Neyin kanka?
P90'ın.
Birazdan sıkarken duyarız be. Şimdi harcamadık ya. Hadi ver alanı bize be.
Çok güzel olur. Şunun içinde de adam olabilir Ramço. Yanında kar arabası var. Önümüzdekinin içinde yatan biri olabilir. Hala 11 kişi. 9. Evet, 9 kişi var hala. Adam uçurdu. 7 kaldı. Aa şurada gördüm. Pencerede. Evet, AVM oraya girmiş.
Çok iyi. Yerimiz çok iyi kanka, gel yukarı.
Aşağı çekebilir mi acaba ya? Neyse. Çekecek ama aşağı kanka.
Tam onlar çatışırken ineriz ya.
Bence yaklaşsak mı ya? Kanka gel gel. Son fightlar yani. İnip çatışalım yani yakında. Önümüzde olacak hemen. Var da orada. Önümüzde önümüzde mi?
Siste sol tarafta.
Düştü bir tane daha. Bu da düştü. Kanka mermim kalmadı lan. Çeksene şunları. Neyse bunu ben çektim. Kendini kaldırdı. Tren range'deki öldüler tam. Sağdaki Ramço, sağdaki AVM'liler kaldı kanka. Vardı yani sağda AVM'liler.
Tamam. Kit mit lazım bana ya.
Atacağım ben sana kanka. Atıyorum. Lan şu çatıya çıkabilsem var ya efsane olur ha.
Aa, tek kişi kaldı.
Aa onda da VSS şey var. P90 var. Let's go.
Helal.
O zaman Ramço dans. <laughs>